Arkadaşlar merhaba. Bugün yine size bir Samsung marka cihazımızın ekran kilidini nasıl sıfırlayacağımızı anlatmaya çalışacağım. İlk olarak dikkat etmeniz gereken çok önemli bir özellik. E, cihazımızın içerisinde cihazdan Google Play Store'dan indirdiğimiz Gmail'imiz eğer varsa bunun açık olmaması lazım. Çünkü Samsung'un bazı üst model cihazlarında sıfırladıktan sonra artık Gmail'i isteyebiliyor açılma esnasında. Öncelikli olarak cihazımızı kapatıyorum. Cihazı kapattım. Cihazımız Samsung Z beş yüz F, yani piyasadaki adıyla, adıyla J beş. Cihazın home tuşu, sesi yükseltme tuşu ve power tuşunu aynı anda basarak cihazımızı sıfırlama moduna alacağız. Basıyoruz, bekliyoruz. Açıldıktan sonra power tuşunu bıraktım ama diğer tuşları basmaya devam ediyorum. Format ekranı gelene kadar bu tuşlara bastıktan sonra karşımıza Android logosu geliyor. Bu logo geldikten sonra, evet, formatlama ekranı geldikten sonra buradan e, Wipe Data Factory Reset moduna geleceğiz. Nasıl geleceğiz arkadaşlar? Ses kısma tuşuyla aşağı doğru gelerek tuşun üzerine gelince power tuşuyla seçiyoruz. Ya da home tuşuyla seçiyoruz. Tuş basmamış olabilir. Ha. Power tuşuyla seçtikten sonra tekrar yes gelerek tekrar seçiyoruz ve cihaz bu şekilde yaparak kendini sıfırlamaya başlıyor. Şu anda sıfırlamayı yaptı. Yani ilk baştaki cihazın ekran kilidini kırdı. Artık sistemi yeniden başlatabiliriz. Sistem reboot sistem dediği yerden tekrardan power tuşuyla seçtikten sonra cihazımız eğer içerisinde Gmail hesabımız aktif değilse yerinden sıfır olarak kurulum olarak açılacak. Eğer hesabımızda Gmail'imiz aktifse ve bu şekilde sıfırlama yaptıysak bu sefer sizden Gmail hesabınızı isteyecek. Yani bu cihazı ilk aldığınız zaman, açılışını yaptığınız zaman hangi Gmail hesabınızla giriş yaptıysanız o hesabı tekrardan sizden girmenizi isteyecek. Ve böylelikle cihazımızı sıfırlamış olacağız. Bu işlemi yaptığınızda cihazın içerisindeki verilerin yüzde doksanı tekrardan silinmiş olacak. Yani resimleriniz, videolarınız veya benzeri belgeleriniz varsa mümkün olduğu kadar hafıza kartında yedekleyin ki. Çünkü işlemi yaparken cihazdan hafıza kartını sökebilirsiniz, sim kartınızı sökebilirsiniz. Bunlar bu işlemden etkilenmez. Cihaz açıldıktan sonra işlemimiz tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız.